Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün 4 Eylül. Çok ilginç bir durumla karşılaştım. Onu da sizinle paylaşayım. Bu arı benim kendisine ana arı memesi verdiğim bir arı. Buckfast ırkı bir ana arı memesi takmıştım ona. Baktım ana arı çıkmıştı. Yani şimdi yumurtaya geçmiş olması lazım. Bendeki Buckfast soyu bayağı geç yumurtaya geçiyor. Brother Adam'ın da notlarında var. Anadolu arısının diğerlerinden en az 5-6 belki de bir hafta daha sonra yumurtaya başladığı gibi. Bendeki Buckfast soyunda da Anadolu ırkı baskın. Her neyse, ilginç olan şeyi anlatayım size. Şimdi yumurta var mı yok mu diye ortadan bir çerçeve çektim. Ortadan çerçeveyi çektim ve ön yüzünde yumurtayı gördüm hemen ve sevindim. O sırada pat diye üzerinde ana arıyı da gördüm. Tekrar oh dedim, çerçeveyi çeker çekmez ana arıyı da buldum. Derken arka yüzünü çevirdim, bir ana arı daha. İki tane ana arı var şu çerçevede şu anda. Biri Buckfast sarışın, diğeri esmer. Şimdi bu ruşette de bugün geldim baktım arı bu ruşeti terk etmişti. Bunda da bir tane Posof ekotipi Kafkas ana arı vardı. Diğer kardeşleri yumurtaya geçmişti, kontrol ettim. Bu da yumurtaya geçmiş olmalıydı. Fakat bir baktım ki kovanı terk etmiş. Şimdi düşünüyorum, acaba bu mu terk etti, gitti, o kovana girdi. Girdi ama o arılar onu nasıl kabul etti? Ana arılar nasıl kavga etmedi? Şimdi yumurtayı atan hangi ana arı? İkisi de mi yumurta atıyor acaba? Şimdi diyorlar yani kafamda deli sorular. O misal oldu durum. Şimdi yani süpersedür yapıp da ana arıyı değiştirme durumu da söz konusu değil. Çünkü ana arısız kovandı. Ben kendisine ana arı memesi verdim ve yumurta atıp atmadığını kontrol ediyorum bu bölmelerin. Süpersedür olayı olma şansı yok.
Büyük ihtimalle. Aha. Kusura bakmayın arılar. Heh. İşte bu Buckfast benim üretip ana arı memesini taktığım, yani asli ana arısı kovanın. İçeride yumurta var. Bayağı güzel tek tek atılmış yumurta. Heh. Aha yan yanalar. Yahu siz el bir tane ana arı bulamıyor. Bizim kovanda iki tane ana arı kafasına göre takılıyor. Bu acaba posof mu? Durun bakalım ne olacak. Şimdi bu arı güçlü bir arı zaten. Bu arıyı hemen ikiye böleceğim. İki tane ruşete. Ana arıları da ayırayım. Bunlar ne yapıyorlar anlamış değilim. Bunlar kafalarına göre takılıyorlar ama bu işin sonunda bir tanesi gider bunların. Gitmesinler. Sarı ana arıyı biliyorum. Tamam. O benim vermiş olduğum ana arı memesinden doğdu o kovanda. Hatta geçen hafta da kontrol ettim. Yumurtaya başlamamıştı. Posof da yine benim verdiğim ana arı memesinden doğdu. Ama tabi bu kovanda doğmadı. Yumurta var. Acaba hangisi yumurta? Oradan gitti. Diğeri nerede? Evet, çok ilginç bir durum. Süper södür olsaydı anlardım. Ama öyle bir durum değil. Heh, bu da burada. Bu da çok güzel bir ana arı. Maşallah. Evet, ben şimdi bölme yapıp bunları ayırayım. Hani çiftleşme uçuşundan gelip de şaşırıp da buna girdi durumu da söz konusu değil. Baktım ki komple terk etmişlerdi. 3 çerçevelik bir arıydı. O orada geziniyor, bu burada geziniyor. Neyse, bölmeyi yapayım. Velhasıl kelam. Biraz şaşırdım ama olsun. O terk olan ruşetin de telafisi oldu. Bakalım o esmer ana arı nasıl çıkar. Büyük ihtimal odur ya. Oradan terk ettiler. Gelip buna girdiler.
Bu çerçeveyi muhafaza altına alayım. En son ana arıları ayırırım. Evet, ikisini de böldüm. Hemen yağmacılık başladı. Ana arılar şu anda orada. Biraz bekleyeyim. Ortam durulsun. Bu çerçeveyi ruşete koymuştum ya ana arıları sağlama alayım diye. Hemen üzerindeki örtü çuvalına toplanmışlar. Biri burada, biri burada. Bu ana arılar ne yapmaya çalışıyor anlamadım. Neyse. Çok fazla yağmacılık başladı. 5-5 eşitleyeyim bunları. Ya şu havaya bakın. Hava 14 derecenin de altında. Ama arılarda yağmacılık had safhada. Burada ikisi de. Hadi bakalım, bismillah. Aşırı bir yağmacılık var. Anlamadım gitti ya. Hemen bu ana arıları yeni yuvalarına bırakayım. Bu iş olsun bitsin. Sen gel bakalım. Önce sarışın. Tamam, sarışın burada. Esmer kız. Esmer'in adı Oya. Nerede? Görmüyorum. Heh, burada. Gel bakayım, sen de gel. Güzel. Sen daha o taraflara gitme. O da orada. Tamam. Hemen kapatayım bunları şimdi. Evet, durum bu. Yandaki kovanlar savunmada yağmadan dolayı dışarı dökülmüşler. Savunma yapıyorlar. Bu da şimdi ikiye bölündü. Onda da bir kargaşa var. O da durumu düzeltir.
Kapakta P yazan Posof, diğeri Buckfast. Haftaya geldiğimde ya da 4 gün sonra geldiğimde bakacağım durumlarına. Yumurta var mı yok mu? İkisi de yumurtaya geçmiş mi geçmemiş mi ya da hangisi yumurtluyor anlarım. İkisi de yumurtaya geçmişse ikisini de boyarım. Hangisinin yumurta attığı belli olur. Yalnız o esmer ana arı herhalde terk eden Posof'tur. Çünkü diğer arılarımın hepsinde mevcut ana arı var. İşleyişleri güzeldi. Yumurtaya geçmeyen bu var. Bir de şu baş taraftaki. Anadolu arıları Brother Adam'ın dediğine göre diğer arı ırklarından bir hafta sonra yumurtaya başlıyor. O yüzden acele etmedim. Çünkü benim aldığım damızlık Buckfast'ta da Anadolu kanı bayağı fazla. Brother Adam hatta Türkiye gezilerinde 1954 yıllarında Malatya'da sarı bir arı görüyor. Erzincan'a kadar geliyor. Yine o arının etkilerini görüyor. Erzincan'dan Gümüşhane'ye geldiğinde ise siyah bir arıdan bahsediyor. Gümüşhane'nin Trabzon tarafına kalan kesimde bu siyah arıyı görüyor ilk önce. O istikametten geldiği için ve bunun Kafkas arısıyla alakası olmadığını, Kafkas arısından başka bir kara bir arı olduğunu söylüyor. Bu arının da Trabzon, Giresun, Ordu'ya kadar uzandığını. Mersin tarafında başka arılardan bahsediyor. Oradakine Kilikya arısı diyor. O gördüğü kara arıya ne diyor ona, Pontus arısı diyor ama bunu derken yani tarihi yer olarak diyor. Herhangi bir farklı amaç gütmüyor tabi. Kafkas arısından farklı bir arı varmış. Ta o dönemlerde burada Trabzon civarında, Trabzon Ordu arasında Gümüşhane tarafına, Bayburt tarafına da kalıyormuş o arı. Giresun arısı denilen bir arı var. Büyük ihtimalle o arı onun soyundandır. Yani Brother Adam'ın dediği arıdır. Kara bir arı. Kara derken herhalde işçilerini kastediyordur. O dönemlerde Türkiye'den bir sürü ekotip ve saf arı götürmüş. Anlattığına göre birkaç istisna dışında en sert kışlardan sağ salim çıkmış hepsi.
Kışlamalarının güzel olduğunu, bunların içinden de Anadolu arısının Buckfast arısıyla eşleştiğinde çok güzel cevap verdiğini, iyi kızlar ortaya çıktığını, iyi arılar ortaya çıktığını, bunların arasından da en çok göze Sinop arısının göze çarptığını söylüyor. Trabzon arısı için de, yani bu bölgenin kara arısı için de kıştan çıkmasının güzel, kışa girerken güzel bal kemeri yaptığını, iyi bal topladığını fakat oğul eğilimini kıramadığını söylüyor. Çok fazla oğulcu olduğunu söylüyor notlarında. Velhasıl kelam, Türkiye genetik bir cennet. Ama işte yabancılar, bu Anglo-Saksonlar, bunlar akıllı adamlar. Bunlar 100 yıl önce başlamışlar. Büyükbaş, küçükbaş, kanatlı, arı, hepsini ıslah etmeye. Islah ederken de birçok materyali de gelmişler bizden almışlar. Örneğin bitkilerde de öyle. Lale soğanlı gibi. Gelmişler bizden almışlar. Ondan sonra ona katma değer katmışlar. Şimdi bize satıyorlar. Bizim yerli arılar onların temelini oluşturuyor. Fakat ıslah edilmediği için, katma değer katılmadığı için, örneğin 3 dolara bizim fındığın satın alınıp da İtalya'da 7 dolara kendi çiftçisinden satın alınması gibi. Ya da Almanya'nın çikolatanın içine bizden aldığı fındığı katıp bizim çikolata sanayinden çok daha kat kat fazla para kazanması gibi. Bizde yeni yeni başlıyor bu işler. İnşallah düzelecek. İnşallah elimizdeki cevherleri hak ettiği ölçüde kullanacağız. Hayırlısı bakalım.